Merhabalar, ben Cihan Çaylan, Remax Modern Gayrimenkul Danışmanı. Arkadaşlar, şu an arkamda görmüş olunan yedi yüz seksen bir metrekarelik üç kat villa imarlı arsamız satılık. Sıfır yirmi taban oturumu var. sıfır altmışta emsalimiz var. Şimdi villanın bulunduğu arsayı gösterelim, manzarasını gösterelim. Arsamız şu direk hizasından şu arkadaki parselin köşesine kadar şöyle yaklaştıralım. Bu sınır hattı boyunca parselimiz yedi yüz seksen bir metrekare, üç kata imarlı, sıfır yirmi taban oturumu var, sıfır altmış emsal. Manzaramız da bu şekilde. Manzaramız şu önümüze yapılacak olan villanın durumuna göre kısmen kesilebilir. Deniz manzaramız baki olarak kalacaktır. Detaylı bilgi için beni arayabilirsiniz. Görüşmek üzere.